Vefa nedir bilir misin? Vefa arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa, dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Vefa, ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör, hepsi birden yok olur. Sen kendine yetmeyi öğren. Tüm dünya malına gönlün tok olur. Unutma ki nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır ve her canlıya ölüm vardır. İnsan ölür ama ölmeyen insanlıktır. Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Yaren değil yar ol, sevgilin Mevla olsun. Diken değil gül ol ki, aşığın bülbül olsun. Dostuna öyle dost ol ki, adını derman koysun. En güzel insan, gecen, günün hayırlı olsun. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duyduklarını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Aşık olun ey insanlar, aşık olun. Kara gözlere değil, kara gözleri yaradana, güle değil, var edene aşık olun. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak, hiç aramamaktır. Vefayı vefasız da, edebi hayasız da, merhameti vicdansız da aramamak lazım.